Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Wild Rift videoma hoş geldiniz. Cuma günü saat on yedide hem yeni video hem de Discord sunucumun adresiyle sizlerle buluşacağıma inanıyorum. Tek kızıl sakal ve beyaz sakal, bunlar arkadaşsa eğer birinin bir şey zorunda giderse öbürküsü söveceği için bir tık streslendim şimdi. <laughs> Ya istemem. Tek oynasam ne oynarım? İyi, bunlar hiç oynayasım gelmedi şimdi. Lux oynayabilirdim bak belki. İstemem kardeşim, sen oyna. Şöyle yapalım o zaman. Versene bana yer ya. Şöyle yapalım biz. Ama bitkinlik bende kalsaydı keşke. Nautilus ya. Burun böyle gider. Bitkinlik bende kalsaydı keşke. Hiç sevmiyorum. Bak Samira'da bitkinlikle oynarım. Şifa ile oynamayayım ki. Belki değiştirir. Lütfen değiştir şunu. Sen şifa al ya. Değiştirsene be kardeşim şunu. Yani işte solo queue'da oynuyorsan böyle şeylere göz yumman gerekiyor.
Adım Samira. Ayağıma dolanmayın yeter.
Yap, yani laf edemezsin kimseye. İki bitkinlikle girdik. Her an değiştirebilir umuduyla bir beklemiştim ama yetmedi benim vaktim. Yapacak bir şey yok. Buraya girelim diyorsun. Okey. Bunlar red'e mi yardıma gitti? Yok, böyle geliyor. Fakat adamların durduğu yer...
Yalandan
Tam okey, dön. Direkt dön. Minyon kaçırıyorum.
Rahatın fazlası öldürür.
Biz bu Kalista'yı yeriz büyük ihtimal. Adam çünkü ya çar denemeye gelmiştir ya da gaza gelip almıştır gibi. Gelsinler. Gelmelerine müsaade edelim. Ee, nereye döndünüz? Hop. Hey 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 hey. Ay senin kafasına.
İlk kan döküldü. Kafama göre.
Ben bunu almak istiyorum.
Kimi çeliği seçer, kimi kurşunu. Bana ikisi de olur. Bir rakibi katlettin.
Lan.
Son nefesini verdin.
Tuttuğun yere sok. Tamam ya. Bence aşırı worth bu arada. Kan. Hem ikinci kan.
Asas olacağıma ağaç dikerim ocağa.
Bir şey olmaz yani. Benim şu an adamlardan yüz elli altın fazlam, hatta iki yüz, iki yüz elli altın falan fazlam vardır gibi. Sen niye benden dört yüz aldın ya? Ben iki, iki kill'de shutdown mı verdi bu oyun bana? Ben hiç öyle düşünmedim.
Rahatın fazlası diye.
O zaman adamlardan yüz yüz elli altın falan fazlam olmuş oluyor.
Rakip katledildi.
Bunu tahmin etmemiştim işte ama benim bunu tahmin etmem lazımdı. Senin de my bad dediğin olabilir ama tamamen benim de hatamdı. Benim bunu tahmin etmem lazımdı.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı.
Ulan eşeğoğlu eşek, iki kill alıyorsun oradan.
Geçinip gidiyoruz.
Öne geçiriyorsun Samira gibi bir çarı öne geçiriyorsan sana invade atarlar, sana genge gelirler. Bunu niye düşünmüyorsun? Aha ah ah. Oo, ulti, ulti diyorsun. Direkt diyorsun tutacağım ben diyorsun. Tutamadım diyorsun o. Burada bir, biri var bak. Git şuraya bak. Heh, tamam. Bak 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 geliyor.
Kimi çelik, kimi kurşunu.
Gördün mü onu?
Bana ikisi de olur. Çekinme. Ben çekinmiyorum.
Uuu bırak karış. Çık bir. <gasps> Girmeyecektim. Girmemeliydim.
Rakip katledildi. Bir rakibi katletti. Göz lazım değil.
Çık bir. Şuna bakmak istiyorum ben ya.
Bir ara veriyorum. Siz de canınızı ver.
Uuu.
Sıkıntıdan öl.
<laughs> Yetişemedim.
Hayat zor. Ya kurşunu gider.
<gasps> Şaka mı? Ya ben ileriye atar diye düşündüm de atmadı ya aman.
Siz de canını kimi kurşunu. Bana ikisi de olur.
Vallahi ilk defa bir auto flash atayım dedim, Allah kahretmesin be. Atılmazmış ya. <laughs> Niye öyle bir şey denedim ben? Yemin ediyorum bedava kili kaçırdım.
İmparatorluk gücü önemsiyor.
Ben ilk defa böyle bir saçma sapan bir şeye düştüm şu an.
Ben de tarzımı. Geçinip gidiyoruz.
Daha önce de saçma sapan bir flash atmıştım ama bu bu kadar ağır gelmemişti bana. Bunu da ilk kez yaşıyorum ya. Ejder'e niye vuruyorsun kanks? Oha! Ne?
Tehlike.
Ne? Nautilus'tan geçip beni nasıl tuttu lan o?
Hedefi vurmak
Bak bu adam hile bak. Ben bu adama söylüyorum. Ejder'e niye vuruyorsun kanks? Oha! Benim ha.
Bir rakibi katletti.
Devam etmeyeceğim ben. Ben bu adamdan çok şey oldum he.
Sıkıntıdan ölme.
Adam beni gerdi.
Rahat.
Genel olarak A D Ori'yi e, outplay etmiş Malphite.
Hedefi vurmak için iki göz lazım.
O yüzden fiziksel hasarı azaltandan devam. Aynı kişiye iki kere bitkinlik <laughs> atmayalım. Bir şey yapmayalım.
Ben de tarzım. Geçinip gidiyoruz. Olmadı. Seriye bağladım. Açılalım.
Kimi çeliği seçer, kimi kurşunu.
Öl lan artık. Ne uzattın ya? Ne uzattın? Gözünü seveyim be. Bu Thresh'lerin hepsi böyle bir de bak.
Kafama göre savaşırım. Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağına.
Ölmeye, ölmemeye yemin etmiş adamlar. Çık bence kanka.
Gidersin.
Az kalsın E'ye veriyordum he güçlendirmeye şeyi. Parmağım ultinin üstündeydi. Sadece üç skill'i görüyorum. Az kalsın bak. Az kalsın gidiyordum. Dur, burada bir fight var. Uuu, benim ult- Oha, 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 oha. Beni zıplattılar kanks. Beni mahvettiler. My bad burası. İğrenç oynadım ben. İki saattir birine vuruyorum diyorum, ultim açılacak benim.
Çekinme. Ben
Ama bir baktım bir skill doldurmuş. <laughs> Bir şey doldurmuşum ya. Of, şaka gibi öldüğümü anladığım an.
hayat zor değil. Ya kurşunu atar gidersin.
Tut bakayım onu. Getir onu bana.
Daha güzel ölüm yok.
Tut o Orianna'yı da bana.
Ra- Çekinme.
Okey, bundan sonra artık dikkatli oynayacağım ya.
Ben çekinmeyeceğim.
Öyle eğlenceye vurmayacağım. Çünkü Oo. Çünkü bu oyun her an böyle dönebiliyor. Bu maç her an dönebilir. Her an rakibe avantaj geçebilir. Her an biz kazanabiliriz falan. Ciddiyeti almak önemli şu an. Base'de beklesem mi ya? Bekleyeceğim. Base'de bekleyeceğim şu ebediyi. Hadi. Wukong bizim Kayn'den daha şey böyle her yerde adam. Onun sıkıntısını yaşıyorum gibi hissediyorum.
Kimi çeliği seçer, kimi kurşunu.
Şuradadır o. Önümüze çık. Aynen.
Bana ikisi de o.
Uuu kankam. Hop alayım ben onu. Geliyorlar da ben oraya gelmeyeceğim. Ben buradayım, tamam mı?
Hadi yine iyisin.
Haritaya bakın yani, buradayım ben.
Son gördüğün ben oldum.
Orada değilim. Kule konusunda rakip çok önde. Bizim acilen kule almamız lazım.
Hedefi vurmak için iki göz lazım.
Kuleye abanın beyler. Ori şuraya geliyor. Gelmedi. İki saattir Kayn'e laf ederken kendi eksikliğimi hissettiremem şu an takıma.
Hayat zor değil. Ya kurşunu atarsın ya da vur.
Aa öler, ölmedi lan adam. Ölmedi anasını satayım. Ben bunu kovalayacağım ya. <laughs>
Hepsi birden.
Gel bakayım Kayn. Vatan savunması. Kuleye abanmamız lazım beyler ya.
Sıkıntıdan ölme.
Wukong bana gelecek.
Rahatın fazlası öldürür.
Kayn, sana güveniyorum. Kaçma. Kayn. Orada Kayn'in satması biraz. Geliyorum Kayn.
Geçinip gidiyoruz.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ya Thresh bak. Bak kardeşim.
Yalandan katletme.
Sen benim tam tersimsin herhalde ya. Ben de early game'de böyle mal mal oynayıp oyun sonu bir anda açılıp ortalığı yok eden gillerdenim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bu da early game'de bayağı iyiydi. <laughs> Şimdi salak salak oynuyor, sinirim bozuldu ya.
Hayat zor değil. Ya kurşuna...
Arada bir Kalista gördüm ben. Takım geliyorum takım.
Sıkıntıdan ölme.
Lütfen lütfen ölmeyin takım.
Hedefi vurmak için iki göz lazım.
Alt kule saldırı altında.
Takım.
Takımından biri katledildi.
Kalista'yı ayaklayayım mı lan aradan?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ay, ayıklayamazmışım herhalde.
Rakip katledildi. Kule saldırı altında.
Adama fener attı ya şey Thresh.
Ben de şarjımı.
Yoksa bakacaktım oraya da.
Ufak bir ara veriyorum. Siz de canınızı vermeyin.
Kuleyi aldım değil mi? Hı. Wukong da ultisini kullanmış üstüme. Kuleyi aldık. Sırada mid kulesi var.
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağa.
Mid'i de almam lazım. Almamız lazım. Direkt kulelere odaklıyım şu an ya. Hiç şey yapmayacağım. Aa, Nautilus ne işine yarayacak seninle red ya. Üf, boş boş şeyler yapıyorsunuz.
Hah, rahatın fazlası öldürür.
Uuu Garen. Ne zaman geleceksin diyordum. <laughs> Kuleye vuramadım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Uf, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü. Ultimi bozdu benim.
Kimi çeliği seçer, kimi kurşunu. Bana ikisi de olur.
Hala bu oyun dönebilir bu arada. O yüzden lane ittireyim dur.
Ya da
Baron'a mı gidiyorlar? Ben geleyim bakayım.
Geliyorum.
Nautcuğum. Geç bakayım önüme canım. Tam artık seninle gezeceğim. Tut onu.
rahatın fazlası.
Tut onu tut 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 tut. Ulti at bir şey yap.
Bir rakibi katlettin.
Tut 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 bunu da al.
Kaldı.
Ya. Abi ultimi çok pis bozuyorlar. <laughs> Cıva bassam da geberiyorum ya. Kalista'yı nasıl outplay ettik ama ya. Vallahi öyle. Direkt bot diff'i koyuyorum her el ama bir yerden patlak veriyor ya bu oyunlar. Mutlaka oluyor. Bir de fazla ciddiye almıyorum ya böyle.
Ejderi kat
İki dakikada hemen havaya havalanıyorum. Sonra intleme, intle, intle, intle böyle sürekli. <laughs> Ama bu oyunda zaten çok şey yapamazdım.
bulamıyor.
Sürekli biri ultimi bozabiliyor bu oyunda şu an.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Thresh bozabiliyor, Wukong bozabiliyor.
Orianna bile bozabiliyor.
Hedefi vurmak için iki göz lazım değil.
Rakip katledildi.
Şunu şurada bu şekilde bırakamayım. Bırakamayız.
Ufak bir ara veriyorum. Siz de canınızı vermeyi verin.
Yolunu keseyim ben.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı. Geçinip gidiyoruz.
Bir rakibi katlettin.
Okey. Şuraya ittireyim sonra barona dönelim, olur mu?
Bırak dağınık kalsın.
Geliyorum.
Ufak bir ara veriyorum.
Hay Allah.
Siz de
Olmadı öyle bir şey şu an. Thresh yukarı döndüğü an buradan çıkıyorum.
yalandan katledin. Olmaz. Hepsi birden.
Aldım çıktım diyelim. Ee, artık bir jungle yok. O bunu daha rahat alırsınız yani. Artık bir jungle yok. Fokusları da yukarı çektim. Aslında mantıklı bir şey oldu. Bir yandan baitlemek babında. Jungle almam da bayağı word oldu zaten. Hatta buradan direkt kadime bile gidebilirler.
Bir oldu.
Nautilus hayvan gibi zaten adam. Tek başına <laughs> bile girer her yere. Bir tık geç kalmış olunabilir mi? Gerçi ben de doğuyorum ya. Alınır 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 alınır. Geliyorum beyler.
İmparatorluk gücü önemsiyor. Geçinip gidiyoruz.
Alınır lan. Niye vazgeçtiniz? Ama Wukong oynayan adam biraz uyanık. Başlayayım mı ben ejdere? Ben bu ejderi tek başıma alacağım şimdi. Wukong yokken.
Takımından biri tekrar bağlandı. Takımından biri katledildi.
Hadi bakayım.
Takımın kadim ejder.
Vurmak veriyorum.
Fani hatırat alıp geleceğim.
Siz de canınızı vermeyin.
Kadim varken hadi bir beşte beş deneyelim. Yani beş v beş. Malphite birinin kafasına ultiyi yapıştırdığı için. <laughs> Yani kadim olmasa bile o ultiyle hepsi ölür.
Buraya kadar.
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağına.
Ya az önce yoktun sen burada. Öf. Okey, ben de geldim.
Seriye bağladı. Bir rakibi katletti.
Yok moruk. Cıva da bassam her türlü benim ulti bozuluyor o arada. Oyun bitti. Okey. <laughs> O kadar da böyle wow bir oyun değildi.
Lira değerinde. Eğer buna doğru cevap
Çünkü benim ultimi çok bozdular. Ben Nautilus Samira'yı direkt böyle önden Samira karşıya geçmesin diye aldım ama. Çünkü hani genelde Nautilus çekildiğinde bunun yanına Samira alırlar deyip Samira'yı bize vermezler diye düşündüm. Samira'yı yapıştırdım first pick'ten ama rakip de bunun peşinden hemen Samira'nın ultisini ne bozar diye düşündüğü için mantıken. Yani benim karşıma counter char'lar aldılar. Ee, olur öyle diyelim.
Görüşmek üzere.